Herkese merhaba çocuklar. Orada değil anneciğim. Annem buradan buradan. Buradan bak, yol var aşkım, yol var orada. Ben kızımı kurtarayım. Kurtardım kurtardım. Hop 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 hadi. Hadi koş. Dön. Sağ yap. Buradan aşkım. Annem buradan. Parkı gördü ya, kestirmeden kaçmak istiyor Lina. Gel buradan buradan buradan. Hava güzel, güneşli. Oh mis. Sabah daha 12. Oley! Lina nereye geldik? Park mı? Emziği ver anne. <laughs> Emziği ver aşkım, emziğini ver. Hadi koş. Ben de geliyorum. Nereden kayacaksın? Orası ev. Oo, o çok yüksek aşkım. Bak orası küçük çocuklara göre, oraya gidelim. İn buradan aşkım hadi. Bunlar çok yüksek. Bayağı büyükmüş kaydırakları. Evet anneciğim. Gel bak o küçük çocuklara göre bak aşkım hadi. Kaydırağa hadi yürü. Evet anneciğim hadi. <coughs> Çok yüksek o. Düşersin annem, düşersin. Evet bebek de kayacak. Evet kızım da kayacak. Ha, teyze orada spor yapıyor. Hadi kay buradan bak. Bu sana göre anneciğim. Pembeye gidiyor. Kızım her zaman yükseklerde. Bye bye. Bye bye Lina. Otur anneciğim. Otur kuzum otur. Evet geliyor çocuklar, Lina geliyor geliyor kaydı. Geldi Lina bebeğiyle birlikte. Evet mavi bir kaydırak. Çıkıyor Lina evet. Bebiş de yürütecekmiş. Evet. Evet. Evet çıktı Lina ile bebeği. Gel gel buradan kay bir kere. Gel anne burada dursun, bu çok yüksekteymiş, düşer Lina. Sarı kaydırakta gibi hop aşağı düştü Lina. Geliyor bebek. Hop bebe geldi. Sıra Lina'da. Lina kayıyor. Kaydı Lina. Düştü bebeği. Hii, düştü. Bir şey yok değil mi anneciğim? Evet salıncak. Koy bebeğini bir taneye. Dur oturtalım onu anneciğim.
Yatır onu yatır, oturtmayalım. Hii, gene düştü. Ay acıdı mı bebe? Acımamış. Yatır onu, o oturamaz anneciğim, düşer. Aferin kızıma. Öyle değil aşkım. Sen çekil. Ver aşkım böyle. Tamam hadi gel sen de buna bin. Gel sen de yeşile bin. Ben sallarım ikinizi de. Bin aşkım.
Anne bebek.
Çek elini. Çek elini, kafanı da çek. Tamam bebeği de sallayacağım. Elini çek, elin sıkışacak.
Anne bebek.
Tamam bebeği de sallayacağım. Lina'yı da sallayacağım. Lina'yı uçurayım. Aa, bundan ses çıkıyor aşkım. Şuna mı gitseydik? Lina ondan ses çıkıyor. Korkuyorum vidası falan düşerse. Bakayım. Bebeği de sallayacağım. Ona gidelim anneciğim.
Hayır.
Aa, bu şey ses çıkıyor. Vidası yamulmuş. Bebeğimi salla diyor Lina. Bebeğini de sallayayım. Oo, bebeği yapmış kendini. Uyumuş. Bebe uyumuş orada. Bakın çocuklar, gördünüz mü Lina'nın bebeği? Beşik sandı burayı herhalde, uyumuş.
Ben yatıyorum.
Sen de mi yatıyorsun? Sen çok mu kıskançsın ya? Oley, uçuyor Lina. Bebeğiyle parka geldi Lina bugün. Hava çok güzel, güneşli, mis, sıcak. Ayaklarını kaldır anneciğim öne giderken. Ayaklarını kaldırır mısın? Öne giderken kaldır ayaklarını. Öyle, aferin. Geçen tarlalara gittik. Lina'nın diğer ayakkabısı hep çamur olmuştu. Gel annesi tutsun seni. Bebeği yatıyor bak. Bebek sallanıyor. Hem sallanıyor hem yatıyor. Ama ayaklarını kaldır bak, acır sonra ayakların. Öne doğru kaldır. Öyle aferin. Ha. Bak aferin. Yapma yani öyle. Bebek sallanıyor ya anneciğim bak. Şşş, bebek yapmış. Bu çok alçak. Gel şuna bin gel. Ayağın yerde sürünüp duruyor bak. Gel in. Bebeğini dal. Bebeğini dal. Yavaş kaldır yatıyor, yavaş kaldır yatıyor. Koş koş sana gidelim hadi. Evet bak bunlar daha güzel sağlam. Koy bebeğini oraya. Öyle koy. Bir kere salla. Tamam. Evet sıra Lina'da.
Kaydım. Güneş vuruyor gözüne. Bak bu çok güzel uçuyor, gördün mü? Ayağın da değmiyor yere. Oley! Uçuyor Lina. Gördün? Hem ayağın yere değmiyor hem çok güzel sallanıyor. Oley. Oley. Bay bay yap arkadaşlara. Görüşürüz de anneciğim. Görüşürüz çocuklar. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bebeği de çekecekmişim. Lina öyle istiyor. Lina'nın bebeği iyi yapmış çocuklar. Şşş, sessiz olun. Yatıyor bebe burada, bak gördünüz mü? Evet anneciğim hadi.